Anladım kapıda senin olduğunu. Çalışından tanıdım. Ben de, ben de öyle çalmıştım beni terk ettiğinde kapını. Bir gece vakti ansızın terk edildin mi? Tıpkı beni terk ettiğin gibi kahpece sırtından vuruldun mu? Tıpkı beni vurduğun gibi. Dokunma, uzak dur benden. Çek o pis ellerini. Sen, sen benimdin. Benden başka hiç kimseyi sevmezdin. Bir gülüşe kandı gönlüm, hiç kuralsız. Sevmiştim seni. Evet, gerçekten sevmiştim. Bıraktın adice. Ortada sersefil, perişan ettin de gittin. Bıraktın adice. Perişan ettin. Dokunma, dokunma şimdi bana. Uzak dur benden. Çek o pis ellerini. Kanayan yarama dokunma. Sensiz dünyama, akan gözyaşıma dokunma, dokunma. Ağla, sen de ağla şimdi. Ağla. Sensiz gülmedim. Zindan oldu her yer bana. Hiç gün yüzü görmedim. Bıraktın adice ortada beni. Şimdi sıra sende. Çalma benim kapımı. Çalma. Uzak dur benden. Uzak dur. Ben, ben seni gerçekten sevmiştim. Yüreğimle, kalbimle. Neden bunu yaptın? Neden bunu yaptın bana? Neden? Neden? Neden bu kadar yalanlar? Neden? Neden oynadın benimle? Neden kalbimle oynadın? Tek isteğim şu an, Allah'tan tek isteğim. Allah'ından bul. Allah'ından bul. İnşallah. İnşallah Allah'ından bul. Çünkü sen, sen bunu hak ediyorsun.
O gün geldiğinde beni hatırla. O gün geldiğinde beni hatırla. Ben seni Allah'a havale ettim. Ben seni Allah'a havale ettim. Allah'a havale ettim.